Sana alkış yok anca finger snap.
Herkese yeni bir videoyla merhaba. Bugün beraber etkinlik yapacağız. Size karışık karma, boşluk doldurma, doğru yanlış test olan konuları da karıştırdığım bir etkinlik hazırladım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? Boşluk doldurmayla başlıyoruz. Size aşağıdaki cümlelere uygun yerleri doldurun dedim. Hemen ilk cümlemi okuyorum. Yazarken sessiz ol cümlesindeki yazarken kelimesi dedim. Boşluk bıraktım. Hangi fiilimsi olduğunu soruyoruz. Sizce hangi fiilimsidir? Bir düşünün. Bence yapabiliyorsunuz. Çünkü ne yaptık? Konuyu anlattık, soruyu çözdük. Artık etkinlikte bunlar tamamen pekişmiş olması gerekiyor. Yazarken derken burada görüyorsunuz ki ken ekim var. Ve ken ekim benim neydi? Zarf fiil ekim değil miydi? O yüzden buraya ne diyorum? Zarf fiil diyorum. Koşan çocuk düştü cümlesinde koşan kelimesi hangi fiildir demişiz. Koşan çocuk düştü dediğimde koşandaki an en ekini görebiliyor musunuz? Anası mezar dikecekmişteki ekim bu benim an en. Yani bu da nedir? Sıfat fiildir. Hemen buraya sıfat yazıyorum. Okumak bir ihtiyaçtır cümlesindeki okumak hangi fiil türüne giriyor? Ma, ış, mak. Hemen aklınıza isim fiil geldi. Ne diyoruz? Okumaktaki mak da isim fiildir. Onu da yazıyorum. Bugün sinemaya gittik cümlesi yapısına göre hangi cümledir? Bakın dikkat ederseniz yapısına göre diyorum. Yapısına göre diyorsam nedir? Basit olabilir. Olabilir mi? Evet, yapısına göre dediğim için basittir. Fiilimsi olabilirdi ama burada fiilimsi cümlesi yok. O yüzden bu nedir? Basit cümledir. Sıralı değil. Yapısına göre sorduğum için şimdi neye bakacaksınız? Basit mi? Bir fiilimsi mi? Sıralama bağlı mı? Baktığımız zaman nedir? Basittir. Çünkü tek yargı, tek yüklem ve içinde başka bir şey yok. O yüzden basit cümle diyoruz yapısına göre. Zarf tümleci cümlede fiili bakımından tamamlar demişiz. Ne bakımından tamamlıyor? Zarf fiil sorduğumuzda ne yapıyor? Bize sebep, durum, zaman bildirmiyor mu? Bildirebiliyor. O zaman ne diyoruz buraya? Herhangi birini yazarsanız doğru kabul edilebilir. Önemli değil. Ben hepsini de yazacağım. Görün diye. Sebep olabilir, durum olabilir, zaman olabilir. Boşluk doldurmamızı tamamladık. Şimdi doğru yanlışa geçiyoruz. Doğrusu doğru, yanlışsa yanlış diyeceğiz. Sıfat fiiller fiillere ma, mek eklerinin gelmesiyle oluşur demiş. Sizce bu doğru bir cümle mi? Değildir. Ma, mek ekleri ne ekiydi? Ma, ışmak neydi? İsim fiil değil miydi? Burada ne demiş? Sıfat fiil demiş. E sıfat fiil eklerim benim anası mezar dikecekmiş eklerim değil midir? O zaman bu yanlış bir yargıdır. Buna yanlış diyorum. Belli oluyor mu? Şöyle yapayım. Hı. Gülerek sınıfa girdi cümlesinde zarf fiil kullanılmıştır. <clears throat> Gülerek sınıfa girdi cümlesinde zarf fiil kullanılmıştır diyor. Bakalım var mı? Biliyorsunuz Kenyalı Asiye aklınıza gelsin hemen zarf fiilde de. Gülerek, arak, erek görebiliyor musunuz zarf fiil ekini? E bu doğru. Zarf fiil evet kullanılmış. Yazdığın, yazdığın yazı çok güzeldi cümlesinde fiilimsi yoktur demiş. Fiilimsi eklerini bir düşündüğünüzde bu cümlede fiilimsi var mı sizce? Görebiliyor musunuz? Var. Görebiliyor olmanız gerekiyor. Bakın burada yazdığını derken dık dik. Benim ne sıfat fiil ekim değil mi? Burada ne demiş? Fiilimsi yoktur demiş. Bu yanlıştır. Vardır. Hemen yanlış diyorum. Bağlı cümleler bağlaçlarla birbirine bağlanmış cümlelerden oluşur demiş. Bağlı cümlem neydi? Yüklemim ve arada iki yüklemim, arada bağlacım vardı. Yani bağlaçlarla birbirine bağlanmıyor muydu? E, evet. E, bu doğru bir yargı o zaman. Doğru diyorum. Biraz karaladım ama. Hemen dışarı çıktı cümlesine özne yoktur demiş. İşi yapanı söyleyebiliyor musunuz bana? Hemen dışarı çıktı. Kim çıktı? O çıktı diyebiliyor musun? Burada bakın gizli özne var. Gizli özne varsa ben yine özne var kabul ediyorum. Neden? Çünkü işi yapan belli. Özne olmaması için işi yapanın belli olmaması gerekir. Yani cümlede direkt gerçek özne yok, gizli özne var ama olsun. Yine de öznem olduğu için ben bunu doğru kabul ediyorum. Çünkü işi yapan bellidir. Ünlem cümleleri duyguları ifade eden cümlelerdir demiş. Ünlem cümlelerimiz bu doğru bir cümle mi? Evet doğrudur. Neden? Ünlemler ne yapar? Ya hitaptır ya seslenmedir ya da duygularda kullanıyoruz biz. E doğru, duyguları ifade eden cümlelerde kullanabiliyoruz. Sıralı cümleler aralarına noktalama işareti konularak birbirine bağlanan cümlelerdir demişim. Sıralı cümle neydi? İki tane yüklemim vardı. Arada ya virgül ya da noktalı virgül koyuyordum ve sıralı cümle oluşturuyordum. E doğru bir yargı o zaman. Araya noktalama işareti gelerek birbirine bağlıyoruz cümleleri. Bu doğrudur. Kitap okuyorum cümlesi bir soru cümlesidir demiş. Soru nerede? Size bir soru sordum mu ben? Kitap okuyorum. Bir soru ekim var mı? Ya da bir soru yönelttim mi? Yöneltmedim. O zaman bu nedir? Bir soru cümlesi değildir. Bu yanlış bir ifade. Hemen yanlış diyelim. Dün sinemaya gitmiş cümlesi olumlu bir cümledir diyor. Eylem gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Sinemaya gitmiş mi? Gitmiş. Eylem gerçekleştiyse olumludur. Olumsuzluk ekim var mı? Yok. Olumsuzluk ekimde yoksa evet bu cümle olumlu bir cümle. Hem gerçekleşmiş hem de hiçbir olumsuzluk yok. O zaman doğru.
Şimdi doğru yanlış da yaptıysak bir de noktalama işaretlerine bakalım beraber. Ondan soru çözelim. Aşağıdaki cümlelerde eksik veya yanlış kullanılan noktalama işaretlerini düzeltin demişim size. Hemen bakalım. Cümlem ne? Merhaba, nasılsın demiş bize. Ben size ne dedim? Merhaba gibi, peki gibi, tamam gibi ifadelerde konu anlatımı, eğer burayı hatırlamıyorsanız hemen noktalama işaretlerini izleyin. Araya ne gelir dedim? Virgül gelir dedim. Ben bunu konu anlatımında anlatmıştım. Dinlediyseniz biliyorsunuzdur. Merhaba ile nasılsın arasında ne yapıyorum? Hemen bir virgül atıyorum. Yoksa yanlışlık olur. Ali dedi ki bugün gelmeyeceğim demiş. Şimdi burada eksik bir şey görebiliyor musunuz siz bakınca? Bence direkt göze çarpıyor. Şimdi Ali dedi ki dedim, tırnağımı açtım ve ben gelmeyeceğim diye cümlesini söyledim. Peki biz bir konuşmadan önce noktalama işareti getirmiyor muyduk? Benim iki noktam nerede burada? Bak Ali dedi ki iki nokta ve cümlesini söylemesi gerekir konuşması için. İki noktayı koymamışız. Hemen koyalım. Burada ne olması gerekir? İki nokta olması gerekir. Öğrenciler sınıfa girdiler, sıralarına oturdular, kitaplarını çıkardılar. Şimdi öğrencilerden sonra burada ne yapmış? Noktalı virgül koymuş. Sizce doğru bir kullanım mı? Şimdi burada noktalı virgüle gerek yok. İptal et bunu. Öğrenciler de virgülünü at. Bak buraya virgül at. Sınıfa girdiler, sıralarına oturdular, kitaplarını çıkardılar da noktalı virgüle ihtiyaç yok. Buraya virgül atılır. Yağmur yağıyor, dışarı çıkamayız demiş. Bu cümlede ne eksik? Ne yapabilirim? Yağmur yağıyor dedikten sonra araya virgülümü atarım, dışarı çıkamayız derim. Doğru şekilde bu cümlelerin noktalama işaretleri böyle olması gerekir. Bence bunu da yapabildiniz. Beraber ilerletebildiğimizi düşünüyorum. Şimdi bir de yazım kurallarına bakalım. Onda da bir hemen pekiştirme, hatırlama etkinlik yapalım. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış demenizi istiyorum. Yazımları, şimdi size verdiğim ne? Hafta içi demişim ve ayrı yazmışım. Hafta içi sizce doğru yazım bu şekilde midir? Konu anlatımını izlediyseniz bu şekilde olduğunu biliyorsunuz. Hafta içi nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Bunların hepsinin örneğini verdim, anlattım. Peki her şey birleşik yazılmış burada. Böyle mi yazılır? Şey öyle bir şeydir ki daima ayrı yazılır demiştim. Eğer takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Şey hiçbir zaman birleşik yazılmaz. O yüzden ne yapıyoruz? Bunun doğru yazımı hemen size yazıyorum. Bu şekildedir. Bu yanlış bir ifadedir. Türkiye Cumhuriyeti demiş ve büyük harflerle yazmış. Doğru bir kullanım. Doğru diyoruz. Hava yolu. Sizce doğru mu yazılmış? Birleşik yazılmış. Burada bitişik yazmışlar.
Bu kuralı da biliyorsanız bunu hemen görür görmez cevaplamışsınızdır. Bu yanlış bir kullanım. Neden? Biz ne yapıyorduk? Yolları ayırıyorduk bir istisna hariç. Hava yolu, demir yolu, karayolu gibi yolları ayırıyorduk. Sadece otoyolu birleşik yazıyorduk. O yüzden bunun doğru şekli bu şekildedir. Hiçbir demişim ve ayrı yazmışım. Hiçbir sizce ayrı yazılabilir mi? Yazılamaz. Yanlış bir kullanım bu. Hiçbiri bitişik yazıyoruz. Bu yanlıştır. Bunu da size anlatmıştım. Hem shorts var hem video var. Hiçbir bitişik yazılır. Ayrı yazılmaz. Şimdi bir de fiilimsi etkinliği yapalım. Aşağıdaki cümlelerde yer alan fiilimsileri bulunan türlerine göre ve hangi fiilimsi olduğunu yazmanızı istiyorum. Yani cümleyi okuyacağım. Burada hangi fiilimsi olduğunu söyleyeceksiniz ve fiilimsi ekini söylemenizi istiyorum. Hemen yapalım. Kitap okumayı çok seviyor demişim. Ne yaptık? Yüklem dışındaki fiili bulduk. Okumayı gördünüz. Okumada fiilimde hangi fiilimsi eki var? Görebiliyor musunuz? Mame ekini gördünüz mü? Mame eki neydi? Benim ne ekimdi? İsim fiil ekimdi. Maaşmaktan geliyordu. O yüzden buraya ne diyorum? Fiilimsi isim diyorum. İsim fiil diyeyim. Kafanız karışır mı? Şöyle yapayım. Ve mame ekini de görüyorsunuz bence. Buraya türü böyle fiilimsi yazalım. Tam tersini yazmam gerekiyordu. <laughs> Fiilimsiye ma türüne isim yazmam gerekiyordu. Olsun, siz beni anladınız bence, hiç problem yok. Yanan evden dumanlar yükseliyordu dedim. Fiilimsi ve türünü istiyorum. Şimdi yanan evden dumanlar yükseliyordu derken yananı görebiliyor musunuz? Anası mezar dikecekmiş, size böyle bir aklınıza geliyor mu? Bakın yanan, an, en nedir? Benim sıfat fiilimdir. Hemen sıfat diyorum. Fiilimsim de neydi? An. Konuşarak anlaşabiliriz dedim. Konuşarak, arak, erek. Hemen bence dediniz ki hocam burada zarf fiil var, ben görüyorum. Gördünüz bence hepiniz. Zarf fiil, hemen şu arak ekliyorum buraya. Gelecek yıl yurt dışına gidecekmiş dedim. Burada bir bakın. Bakın yükleme düşmeyin lütfen. Gidecekmiş alabilir miyim gibi bir şey bana sakın söylemeyin. Orada çekimlenme oluyor. Yüklemi kabul etmiyorum çünkü orası çekimlen, çekimlendiği için çekimli fiil kabul ediyorum. O yüzden cümlemin içindeki fiile gidiyorum. Gelecek yıla baktığımızda gelecek, acak, ecek. Acak, ecek neydi?
Sıfat fiildi. O yüzden ne yapıyorum? Buraya sıfat diyorum. Ecek ekimi de yazıyorum. Ağaçtaki kuşlar ötüşerek şarkı söylüyorlardı demişiz. Burada bence direkt gözünüze çarptı. Ötüşerekteki arak, erek. Hemen ne dedik? Zarf dedik. Zarf fiil var burada. Erek ekinde gördünüz. Söylediklerini bir türlü anlamadım diyorum. Buradakini görebiliyor musunuz? Söylediklerindeki dık, dik ekini gördünüz mü? Yine sıfat fiil var burada. Dık dik ekidir bu. Hemen şöyle çizeyim, görün. Anası mezar dikecekmişten. Çocuk gülerken düştü demişiz. Kenya'la aklınıza geldi bence hemen. Ken neydi? Zarftı. Ne diyorum? Buraya da ken eki diyorum. Ve bu etkinliğin son cümlesini söylüyorum. Sonra test yapacağız. Eve vardığında beni ara dedim. Eve vardığında beni ara dediğimde bakın buradakine dikkat etmeniz lazım. Dık dik alıyorsanız düşüyorsunuzdur. Dığında diğinde var burada. Dık dik alamazsın. Bak vardığında diyorum. Sakın burada dık dik gördüm hocam sıfat fiili deme. Dığında diğinde zarf fiil var burada. Vardığında. Dığında diğinde de nedir? Zarftır. Burası dığındadır. Şuraya da hemen yazayım ki görün. Şimdi fiilimsi etkinliğimizde yaptığımıza göre size son bir test koydum. Hemen ona da bakalım. Dün akşam ders çalışırken elektrikler kesildi demişim. Bu cümlede cümle yapısına göre hangi tür bir cümle var onu istiyorum sizden. Türünü söylemenizi bekliyorum. Bakın tür demişim. Ne yapacağız? Basit, fiilimsi, sıralı, bağlı demişim. Neydi? Basitse tek yargı, içinde başka bir şey olmasını istemiyorum. Fiilimsi ise içinde fiilimsi olan bir cümledir. Sıralıysa iki yüklem arada virgül ya da noktalı virgüldür. Bağlıysa da bağlaçla arada bağlaçla birbirine bağlamışımdır dedim. Buraya baktığınızda gözünüze çarpıyor mu? Burada ne var? Görüyorsanız çalışırken derken ken fiilimsi ekim var. Bu fiilimsi olan bir cümledir türüne göre. Evet, ilk etkinliğimizin sonuna geldik. Karışık, siz de güzel bir etkinlik yaptık. Bence bütün konular hafif hafif kafanızda pekişti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.